Örgütleriyle dev güç oluşturmuştur TÖS. Fakir Baykurt'un başkanı dev güç, Devrimci Güçler Birliği'dir.
<clears throat> Yani bugüne de son derece ışık tutuyor. Yani Türkiye toplumunun baş çelişkisi olan emperyalizm, ABD emperyalizmine ve AB emperyalizmine karşı bir büyük direniş cephesini, devrimci güçlerin,
Aynen, aynen. Bütün güçleri, devrimci güçlerin, ilerici güçlerin, demokratların bir cephe oluşturması gerekiyor şu anda.
yani o formülasyon o gün geçerliydi, bugün de geçer.
Bugün daha çok geçerli. Hayır, bugün daha çok geçerli. O günler bugünden daha iyi aslında.
Evet.
Bugünler çok daha karanlık, daha kötü gidiş var.
Evet, doğru, doğru. Tabii. Doğru.
Eğitimin devrimi gerçekleştirici bir araç olarak kabulü, eğitimin devrimi gerçekleştirmek için bir araç olarak kabulü, bu aracı kullanacak öğretmene büyük görevler yüklemektedir. Bu nedenle halkı devrimci eyleme hazırlayacak öğretmenin bu konuda TÖS tarafından hazırlanacak seminerler, konferanslar gibi sürekli bir programla sınıf içi ve sınıf dışı çalışmalara yöneltilmesi gereklidir. Bu amaçla TÖS sendikal eğitime önem vermelidir ve veriyor. Yani vermelidir diyor.
Gereğini de yapıyor.
Ondan sonra zaten bir takım şeyler yaptı, şeyler çıkardı, kitapçıklar çıkardı, toplantılar yaptı.
<clears throat>
İç ve dış sömürüye karşı yürütülecek eylemin etkin olabilmesi için ülkemizin değişik bölgelerindeki sorunları saptayacak, toplumsal yapı araştırmalarını gerçekleştirecek, çözüm yollarını araştıracak ve değerlendirmeleri yapacak ve yerel sorunların bir merkeze toplanmasını sağlayacak nitelikte devrimci işçi, öğretmen ve öğrenci örgütleri arasında dayanışma ve işbirliğinin kurulması. Şu anda yapılması gereken en önemli şeylerden gene birisi bu. Devrimci işçi, devrimci öğrencilerin ve öğretmenlerin,
Bugün buna yurtsever, milli güçler diyebiliriz yani.
evet yani demokratlar
Demokrasi şu anda Türkiye'de demokrat kelimesi kavram olarak çok yanlış kullanılıyor.
orada
Demokrat demokrat diyenlerin bugün demokratlıkla ilgisi yok.
o demokrasi bugün bir şey haline getirenler şöyle de söylüyorlar. Türkiye kendi iç dinamikleri içerisinde demokrasiyi getiremez. Ancak Avrupa ve Amerika'nın yardımıyla Türkiye bir demokratik yapıya kavuşur. Ve şu anda sarıldıkları bütün şey bu. Evet, Amerika ve Avrupa'nın müdahalesiyle Türkiye'de onların şeyi gelişiyor. Çünkü IMF ekonomi yönetiyor, Dünya Bankası ekonomi yönetiyor. Öbür bütün şeyleri de Avrupa topluluğu yürütüyor, sosyal konulardaki şeyleri.
Doğru.
Dünyanın neresinde görülmüş emperyalist ülkelerin bir ülkede demokrasi kurması? Ama o insanlar bunu söylüyorlar.
Öyle dediler. Irak örneği ortada. 1,5 milyon insan öldü.
Evet.
Oraya hala demokrasi getirmeyi düşünüyorlar sözüm ona.
Kendi toplumunun
İç dinamiklerini.
bilinç düzeyine güvenmeyen, kendi toplumuna güvenmeyen insanların bugün sosyalizm adına, ilericilik adına bunu söylemeleri çok gülünç. Bu emperyalist ülkelerin bir tekelleşme sonucudur şu andaki Amerika saldırısı, Avrupa saldırısı. Yani sermaye birliğidir. Uluslararası sermayenin, ulusötesi sermayenin birliğidir Avrupa topluluğu ve Amerika Birleşik Devletleri. Bugün 10 yıl önceki, 20 yıl önceki, 30 yıl önceki sendikal haklar, kişi hak ve hürriyetleri çiğnenmiştir şeyde Avrupa'da. Bugün nerede Türkleri kundaklayan Almanlar, faşist Almanları kınayan kaç ki örgüt var? Bugün Belçika'da Türklerin evlerini yakan insan kaç kınıyor?
Evet. Şöyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Yani nasıl sosyalist bu, demokrat bu ülkeler?
Sosyalizmi bırakalım şimdi bir köşeye. Bir insan olarak, demokrat olarak, <laughs> insan haklarına saygı kavramı içerisinde bunları nasıl değerlendirebilirsiniz?
Hani?
Şunu söyleyebilir miyiz? Bugün gelinen noktada, özellikle içinde bulunduğumuz bu günlerde bütün bu tarihsel mirasın hepsine bir deney olarak bakalım, sahip çıkalım, oradan kalan bütün güçleri toplayalım ama temel olarak halka güvenelim. Devrimin, cumhuriyetin, cumhuriyet kazanımlarının, ulusun güvencesi olan bir takım kurumları, örneğin yargıyı biz yine önemseyelim, çok öne çıkartalım, evet, zorundayız.
Önemsemek zorundayız.
Ama bütün bunlara karşın esas güç olarak halka alalım ve halkın bilinçlenerek, örgütlenerek çok önemli, gücünü temel almayan bir hareket sadece dış güçlerle, yani kendi dışındaki güçlerle, onların önemini aksatarak söylemiyorum, onların önemini reddederek söylemiyorum ama esas güç olarak kendini alması, demokrasi mücadelesi, bağımsızlık mücadelesinde, milli bir yapılanma mücadelesinde bu gücün, halkın gücünün esas olduğunu görmek gerektiğini söyleyebiliriz herhalde.
Şimdi
Bu komisyonları, onu girer misin Hüseyin Bey? Bu çünkü 20 tane falan komisyon var ve çok önemli komisyonlar var orada. Onları da bir değerlendirmeniz mümkün mü?
bunu değerlendirmeye kalkarsak bizim boykot kaldı. Boykotun sonuçları kaldı. TÖBDER'in kapatılması kaldı. Yani biraz sonra şeyden sonra.
Bak biraz vaktimiz var.
Ha.
Buna bir kısaca.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Demokratik Eğitim Kurultayı, DEK ve Devrimci Eğitim Şurası kararları bir şeyde ayrı bir zamanda değerlendirilmeli ikisi. Ve hatta bundan sonra da şu anda içinde bulunduğumuz eğitimin içinde bulunduğu durumu üçlü değerlendirmek gerekiyor. Yani şimdi girdiğimiz zaman bu işe, komisyonlara biz bunun altından kalkamayız.
Bu programda kalkamayız yani.
Bu programda kalkamayız. Çünkü bunu yaptığınız zaman arkasında demokratik 10 yıl sonra 78'deki Demokratik Eğitim Kurulu TÖBDER'in yaptığı.
Başka da yok şu anda. Elimizde iki şey var. Bir de şu andaki durum nedir, ne değildir? Biz kabaca duruyoruz üzerinde. Ama bunu başka bir toplantıda ayrıntılı olarak almak daha doğru olur kanısındayım bence. Ama siz değinecekseniz yani
Şimdi şöyle tabii bütünü gerçekten 20 tane komisyon, 20 tane başlık.
ben bir tane komisyonu aldım, onunla gidiyordum dikkat ederseniz.
<laughs> Evet. Şimdi ben tabii onları sırf başlıkları söyleyerek
Bu da şey olduğu için, çok önemli bir komisyon olduğu için, o komisyon raporu.
ama şurada mesela örnek doğru tabii, katılıyorum aynen. Ama çok önemli bir komisyon var mesela. İkinci komisyon. Geri kalmış ülkelerin eğitim üzerinde emperyalist ve kapitalist etkiler. Şimdi kimler var? Yani ben örnek olsun ve izleyiciler de bilsin diye, kaliteyi görsün diye Türkiye'nin <laughs> evet.
Peki, <laughs> buyurun.
Can Yücel var, Çetin Özek var, Talip Apaydın var, Dursun Akçan var. Yani böylesine son derece konularına hakim o dönemin en önemli isimleri burada. Şunu söyleyeyim, ben hani derler ya vitrin, vitrin, vitrin.
Benim şu anda evet.
TÖS'ün vitrini böyle vitrin. Bu 20 komisyondaki 3-4 tane, 20 komisyondan birinin 3-4 tane ismini saydım. Hepsi bu değerde, bu kalitedeki isimler. Hepsini saygıyla anıyoruz. Gerçekten onların düşünceleri son derece önemli.
Şimdi bu komisyonun karar tasarısı olarak sunduğu kararları okuyorum ben bu komisyonun.
Buyurun. Hı hı. Okuyun, buyurun.
Devrimci işçi, öğrenci ve öğretmen örgütleri bilinçlendirme için örgüt içi eğitim yapmalı, üyelerin arttırılmasına ve tabanla üst kademeler arasında ilişkilerin sıkılaştırılmasına çalışılmalı. Bu çabalar için örgütlerin birbirinden yararlanması gereklidir. Devrimci işçi, devrimci öğrenci ve diğer ve TÖS üyeleri. Köylünün örgütlenmesi ve şehirle ilişkisinin kurulabilmesi için devrimci öğretmen, öğrenci, işçi örgütlerinin aşağıdaki çalışmaları yapmasına yarar vardır. Çok önemli bunlar. Köylüye sömürüldüğünü anlatmak ve bunu kendisine kendi yaşantısından alınan örneklerle somut bir biçimde göstermek. Köylüyle ilişki kuran toplumcu kuruluşların köy içindeki köylü tarafından sevilen ve kendisine güvenilen kişileri saptaması, bunları yetiştirmesi ve köylüyü bu köylü liderlerin arkasında toplamak çalışması devrimci eylem için yararlı olacaktır.
Yani bu,
Önce birisi seçiliyor köyde, o sevilen bir insan köyde.
yani ona öncü diyebiliriz.
Öncü tabii ki, evet.
Toplumsal öncü yani.
Evet.
Öncü o bakımdan çok önemli.
Gençlerin ve işçilerin köye planlı bir biçimde gelebilmelerini, köy içinde devrimci öğretimde bulunmalarını sağlayacak bir ortamı yaratmak bakımından köyde görevli bütün öğretmenler ve yetiştirilmesine çalışılacak köylü köy liderleri görevlendirilmelidir. Köylü ve köylü liderleri. Bu çalışmalarda planlama ve maddi olanaklar devrimci örgütlerce sağlanmalıdır.
Köylere çeşitli konularda broşür ve kitapların öğretmenler aracılığıyla bol sayıda gönderilmesi gereklidir. İş gereği köyden şehre gelecek köylülere yardımcı olabilmek için kentlerdeki öğrenci örgütlerinin danışma büroları kurmaları ve köylerdeki öğretmenlerin de bu büro adreslerini köylere iletmeleri zorunludur.
Tam bir laboratuvar bugün için.
Ama şu anda yapılması gereken şeyler de bunlar.
Bugün evet, yani burada öğrenci, aydının, yurtseverin, devrimcinin, ilericinin, anti-emperyalistin hangi platformla ne biçim bir çalışmayla bir büyük güç oluşturabileceğinin laboratuvarı, örneği, denemesi.
Şimdi bunlar boşuna yazılmış şeyler değil.
Denebilir mi?
Zaten biraz önce okuduğunuz adlar da böyle boş insanlar değil.
Evet.
İşte 68'ler, 67'ler, 69'lar, hatta 70'lerde 12 Mart'tan önce diyeceğim, 12 Mart'tan sonra artık olmadı bunlar. Gençler köylere geliyordu. Demin söylediğim Atalan Göllüce köylüleri, Bafa Gölü olayı bu köylere gitmeden, köylere ilişki kurmadan mümkün değil yürütülmesi. TÖS'lü öğretmenler ve öğrenciler, işçiler pek o kadar değil ama işçiler de vardı.
Ama daha çok öğrenci tabii.
Daha çok öğrenci ve öğretmen.
Yani devrimci gençlik.
Gençlik daha önde, yani nicel olarak daha fazla, nitel olarak da içlerinde bir iki insan varsa ama nitel olarak oradaki öğretmen de çok önemliydi.
Evet.
Onlar da bu hareketin içindelerdi. Yani burada şimdi aldığımız o madde veyahut da işte karar tasarısı ama kararlaştırılan bir madde bu. Yani onaylanan bir madde. Yaşama geçmişti bazı yerlerde, bazı işte sizin Trakya'da, bu toprak işgallerinde.
Evet. Yani orada şunu söylemek gerekir. Toprak meselesi Türkiye'deki topraksız köylünün topraklandırılma mücadelesi.
En büyük sorun.
Bunu o döneme kadar Cumhuriyet yönetimlerinin hiçbiri yapamadı. Yapmadı, yapamadı. Yani o ayrı bir konu.
Neden yapamadı?
Niçin yani?
45'te geldi.
Evet.
Eskişehir ağaları, Aydın ağaları, yani Menderesler.
Günsazaklar girdi. 150'likler falan bunlar engellendi.
Bunlar engelli, evet.
Ama bu toplumun bugün de toprak ağalığı konusu, toprak sahipliği, feodal ilişkilerin çözümlenmesi bugünkü Türkiye'deki yurtsever hareketin, vatansever hareketin, anti-emperyalist hareketin temel noktası.
Hala.
Ve Hüseyin, eğer yanılıyorsam söyle, bu demokratikleşmenin de birinci koşuludur. Yani bu köylülük ilişkisini, feodal ilişkiyi, toprak ağalığını Türkiye'de köklü bir biçimde dönüştüremezsen Türkiye'deki demokrasi sorununu da çözemezsin. Bunun birinci koşulu bana göre değil bu, yani o sana göre bana göre meselesi değil, bilimsel verilere göre bu böyle. Feodal yapıyı çözmeden, toprak ağalığını çözmeden, bugün hala Aslanlı Köyü'nde, Cumhuriyet Köyü'nde, Diyarbakır'da toprak talebinden ötürü toprak talebindeki öncü köylüler öldürülüyor bunu ve buna karşı toplum sessiz. Böyle bir yerde de Güneydoğu'da demokrasi sorununu öne çıkaran insanların sessizliği hangi demokrasi sorununu çözecek? Var mı öyle bir şansı? Ben bunu özellikle soruyorum. İlgili hepsine soruyorum. Mecliste grup kurmuş milletvekilleri arkadaşlara soruyorum. Bunu çözmeden hangi demokrasiyi çözeceksin? Kendi emrinde yat deyince yatan, kalk deyince kalkan 30 bin, 40 bin yurttaşı, köleyi sen azat etmedikten eski deyimle, onun özgürlüğünü toprak meselesinde kazandırmadıktan sonra hangi hakla kalkmış orada demokrasiden, insan haklarından bahsediyorsun? Bunun cevabını verin önce. Kusura bakmayın, biraz nutuk gibi oldu.
Şimdi tabii ki bilinen şeyler bunlar da, seçimler diyoruz, çoğunluk diyoruz, işte oy diyoruz, şu diyoruz diyoruz. Bugün Doğu'da adam kendi dolduruyor ağanın gösterdiği partiye ve gidiyorlar teslim ediyorlar. O atma diye bir olay yok orada.
Bugün yani, bu bugün evet.
Bugün bu yani şu anda öyle yani insanlar ağa ne derse, şeyh ne derse, şuh ne derse ona oy veriyorlar yani.
40 sene önce çok daha öyleydi. Şeyh, feodal kalıntılar. Yani bu feodal kalıntı dediğimiz bunlar.
Bu değil ki. Tabii feodal. Şıhların, şeyhlerin ve ağaların elinde yani şey şimdi şu anda. Yani doğuda o halkı bilinçlendirmeden, o halkı eğitmeden, o toprak reformunu yapmadan sen ne kadar oy hesabını bir demokratlık devrim, tabii ki devrimdir bu.
Toprak reformu değil mi? Toprak devrimi diyelim. <laughs>
Devrimdir. Oy çoğunluğu %10 barajlarla, bilmem nelerle %47'de almışsın diye çoğunluk, çoğunluk, çoğunluk
%100 alsan ne olacak bu yapıyla?
yani evet, bu yapıyla alsan ne yazar? Evet. Bunu aslında biz biliyoruz ama bizim bazı arkadaşlarımız, geçmişteki dostlarımız, adamlar aldılar diyor yani demokrasi diyor, oydur diyor, oy çoğunluğu aldılar onlar, sen niye karşı çıkıyorsun diyorlar yani. Ama nasıl aldılar? Sen de al diyorlar yani böyle.